Hepinize günaydın arkadaşlar. Yani merhaba videoya hoş geldiniz. Bugün başından sonuna kadar bir günlük rutinimi size göstereceğim. Ne yiyorum, ne içiyorum, nasıl uyanıyorum, neler yapıyorum, ev işleri vesaire vesaire vesaire, dışarı gezmesi falan. Ama en önemlisi arkadaşlar, videonun başından sonuna kadar size izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü videonun özellikle sonunda size bir sürprizim var diyebilirim. Gerçek bir günlük rutin videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi uyanacağım. Evet, aynen böyle uyanıyorum ben. Saçlarımı topluyorum. Camımı penceremi açarım hep. Bir şöyle güneşi selamlarım. Sonra hemen banyoya doğru giderim. Bir dişlerimi fırçalamak, bir yüzümü yıkamak için. Şu anda videoda ensemde bir kızarıklık var bu arada arkadaşlar. Ben de video editlerken fark ettim. Herhalde orayı maşayla mı düzleştiriciyle mi ne yaptım. Neyse biz devam edelim bir günlük rutine. Saçlarım böyle çok çok güzel koksun ve gün boyu böyle şekilli falan kalsın diye şu Elsev'in şu Dream Long serisinden bir krem kullanıyorum. Sonra hop gidiyorum. Evet, aynen giyinme odasına doğru yola koyuluyorum şu anda. Hemen bir Pinky'ye selam verelim. Pıtık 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 pıtık. Bu arada arkadaşlar videoyu şimdiden beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Yine çok güzelim yazısını çok çok sevdim. 1000 tane falan videoda söyledim herhalde. Bir saçlarımı topluyorum şimdi. Günlük olarak sürdüğüm bazı kremler var. Bu böyle La Roche'un bir kremi. Çok çok fazla övdüm Instagram'da falan da hatta. Aşağı linkini koyacağım. Mutlaka alın. İnanılmaz bebeksi yapıyor cildi. Bu da böyle gözaltı torbaları için gözaltıyla cilt tonum aynı renk olsun diye sürüyorum. İnşallah işe yarıyordur. <laughs> Şaka şaka, yarıyor yarıyor. <laughs> Şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Muhtemelen kahve yapacağım şimdi. Aynen. Kahvemizi yapalım. Çünkü kahve yapmadan ben güne başlayamayanlardanım. Hemen anında bir çamaşır toplama serüvenine giriştim fark ettiyseniz. Güneş harika bir şekilde giyinme odamı vurmuş. Çamaşırlarımızı bir toplayalım güzelce. Çünkü çamaşır bizim evde asla bitmiyor. Bak hemen de yenilerini seriyorum. Çünkü çamaşır bizim evde bitmeyen bir dava yani. Nedenini anlamıyorum. Ama neyse, çamaşır sermek bulaşık yıkamaktan benim için her zaman daha iyi. Hala görüyorsunuz ki nevresim seriyorum. Sanırım nevresim değişme günüymüş bizim. Yenilerini serip eskilerini asıyorum şu anda. Aynen, çamaşır serme faslı bitti, gidelim. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Tost makinemi falan çıkarttım. Yumurta haşlarım ben arkadaşlar. 1,5 yumurta yerim günde. <laughs> Aynen, yumurtamızı da bir güzel haşlayalım. Domates, salatalık, kaşar peyniri. Ya ben bu kaşar peyniri olayını çok seviyorum. Bu kaşar peynirle, yumurtayla, zeytinyağıyla çok güzel bir salata yapıyorum hatta arkadaşlar. Siz de o şekilde yiyebilirsiniz. Marul falan da doğruyorum içine. Dereotu, maydanoz. Soda içiyorum ben kahvaltıda. Çünkü çay içmeyi sevmiyorum. Ben gün içinde de çay içmem zaten. Belki bazen kahvaltıda bir bardak içiyorum. Ama bugün Ali olmadığı için kahvaltıda soda içiyorum. Sodayı çok severim. Devam edelim. Şimdi midemle alakalı sorunlarım olduğu için soda içiyorum. Ve sade soda içemediğim için de meyve soda içiyorum. Hapur hupur katır kutur bir güzel bakın şu sağlık tabağına bakın arkadaşlar. Nasıl yiyorum ama. Şimdi diyeceksiniz ekmek yemiyor musun Ceren? Yok, bugün yememişim vallahi ekmek. Ne yalan söyleyeyim. Biraz da etrafı inceliyorum. Hatır hutur katır kutur yemeye devam. Aynen, kaşar peynir salatalık mükemmel gidiyor bence. Yumurtamızı da yiyelim. Heh. Şimdi arkadaşlar Dışarı çıkmak için hazırlanmaya başlayacağım. Dolabım aynen giyinme dolabım burası. Bu arada şu aşağıda çantaları koydum. Organizer'lar var ya, onlardan çok çok mutluyum. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok dekoratifler, ben çantalarımı koymak için kullandım. Tam olarak bu noktada rutinim ikiye ayrılıyor arkadaşlar. İkisini de size göstereceğim. İki neler yaptığım şeyi de size göstermek istedim. O yüzden ikiye ayırdım videoyu. Birinci rutin kombini bu. Ah çok güzel olmuşum vallahi. <laughs> Şimdi ben milkshake köpük kullanıyorum. Morphos'un. Çok güzel bu arada, saçlarımı çok güzel şekillendiriyor. Çünkü düzleştirici maşa kullanmamaya gayret gösteriyorum. İnce telli saçlarım olduğu için kötü oluyor. Şimdi arkadaşlar bu bölümünde rutinimin arkadaşlarımla buluşmuşum. Sohbet, muhabbet devam ediyor. Genelde burada ne konuşuyorduk şu anda hatırlamıyorum <laughs> arkadaşlar ama Ali çekmiş bizi sağ olsun. Seslerini kıstım çünkü seslendirme ekleyecektim videoya. Bu videonun konsepti başka diye. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Aynen öpücük atıyorum size. Sizi çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bu ikinci bölümünü anlatıyorum rutinimin. Gene bir kombinimi yapmışım. Güzelce. Evet, çamaşır. Bak gene çamaşır muhabbetine geldik. Çamaşır makinemin üstündeki şeylerden de çok çok memnunum. Onların da linkini aşağıya bırakırım. Şöyle bir catwalk atalım hemen. Aynen. Bu arada kombinimi nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlarda puanlayın lütfen. Of, kırmızı çoraplarım da gerçekten kombinime ayrı bir hava katmış diyebilirim yani. Şimdi evden çıkalım. Aynen. Anahtarımızı da aldık. Kapımızı da açtık. Hadi.
Evet arkadaşlar, biliyorum belki de videoyu en heyecanlı yerlerden birinde böldüm ama size söylemem gereken çok önemli bir şey var. Biliyorsunuz ki ben denemediğim, tatmadığım ya da hakkında olumlu bir şey hissetmediğim hiçbir şeyi önermiyorum. Şimdi size çok güzel bir sayfadan bahsedeceğim. Bu sayfanın sahibi Zeliha ve Zeliha elleriyle mantılar yapıyor arkadaşlar. Hatta ben biraz böyle pişirdim. Şimdi birazdan hatta tadına bakacağım. Hatta şu anda bakacağım, dayanamayacağım. Baklava yapıyor. Sarma yapıyor. Ve sarmayı isterseniz içli pilavlı sarma yapıyor, isterseniz lahana sarması yapıyor, içli köfte yapıyor. Aa, misafirim geldi tak diye çıkartacağınız her ürünü yapıyor. Sayfanın adı Helal ve Tayyip Lezzetler arkadaşlar. Aşağıya Instagram linkini bırakacağım. Benim elimden gelmez yapamam ya da benim elimden gelir ama vaktim yok ya da herhangi bir sebeple istiyorum, sarma istiyorum diyenler aşağıdaki linkten alabilirler. Şehir içi, şehir dışı gönderimleri mevcut. Şimdi bak baklava yiyorum. Muhtemelen ben 2 pişirimlik mantı almışım bu arada arkadaşlar. Mantının donmuş hali bu. Antalya'daysanız evinize kadar getiriyor. Tabii ki siz de gidip alabilirsiniz oradan ama böyle buzlu bir şeyin içinde, dondurucunun içinde geldi. Mesela ben bu tarz şeyleri misafirler için alıyorum arkadaşlar. Çünkü misafirlerimin geleceğinde genelde böyle sofrada özel şeyler olsun istiyorum ama <laughs> kendim yapacak vakit bulamadığım için. Sarmaları biliyorsunuz, isterseniz buzluğa da atabiliyorsunuz. Çıkartıp pişiriyorsunuz sardıktan sonra. O şekilde isteyebilirsiniz. Aşağıya bırakacağım Instagram sayfasından ya da telefon numarasından Zeliha ile mutlaka irtibata geçmenizi öneriyorum. Hatta şimdi yemeğe durmazsam eğer akşam misafirler geldiğinde muhtemelen onlar aç kalacaklar. <laughs> Ama bir kaşık daha mantı yemek istiyorum. Evet.
Zeliha'yı bu kadar desteklememdeki sebep el mahareti, el lezzeti ve her şeyin taptaze oluşu. Artı olarak da bir kadın girişimci olması arkadaşlar. Ve gerçekten bu işi elinden geldiğince profesyonel ve güzel yapıyor bence. Ben Zeliha'yı tanıdığıma çok memnun oldum. Videoya geçelim hemen.
Gidiyorum arkadaşlar şimdi. Bilin bakalım nereye gideceğim. Bu rutinimin ikinci bölümü dediğim gibi. Fıtı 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 gidiyorum, evet aynen. Annemlere geldim. Ben ya genelde gerçekten... Ah, bu da canım ablam beni öpüyor aynen. Oo canım benim. Baldan tatlı yeğenim. Küçük olan Sude bu. Uyumuştu o gün. Üstünü örttüm bir güzel. Bu da Bade ablası. Ablamın kızları. Annem mantı yapmış. Hatır hutur katır kutur. Şimdi onu yiyeceğim birazdan. Bu arada annem o gün beni çekme diyordu. <laughs> Efektsiz. Anneme bir hoşça kal diyoruz. Annem de işimiz bitti. Hop hemen de kapıyı kapatmış. Şimdi fıtı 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 arkadaşımızla buluşmaya gittik. Mehtap, bir tane videom vardı hatta Mehtap'la. Selam olsun buradan Mehtap'cığım sana da öptüm seni. Hop bir kahve tokuşturmacası ve kahve dedikodusu başlasın. Akşam kahve sohbetlerine bayılırız bu arada. Ben genelde White Chocolate Mocha içiyorum arkadaşlar ama benim gittiğim yerde adı değişik. Choco Bianco. Hop buluşmamız bitti. Dedikodular yapıldı. 45 farklı devlet meselesini konuştuktan sonra evime geldim. Evet. Bazlama almışım bugün. Ali bizim bazlamayı çok sever. Anahtarlıkları hemen bir koyalım şöyle. Aynen giyinmeye doğru gidiyorum. Daha doğrusu yukarıya doğru gidiyorum. Giyinme odasına doğru ama hemen bir arkadaşlar dışarıdan geldiğim için kendimi bir duşa atayım dedim. Bir duş alayım dedim. Çünkü öyle işte. Hem hop hemen de duştan çıktım. Vallahi magic. <laughs> Düzlüğümü koyduğum bir istiridiyem var yatağımın ucunda. Bir de Diadermi'nin gece kremini kullanıyorum. Evet, evet harika. Saçlarıma da dediğim gibi bakım kremi kullanıyorum arkadaşlar. Oh, o kadar mutluyum ki şu anda bak eve geldiğim için. Şu an bugün arkadaşlar kendime bir avokadolu, havuçlu, rokalı, marullu bir salata yapmışım. Bu arada mükemmel bir şey. Bir de kabaklı arpa şehriye salatası yapmışım. Takip ettiğim birkaç YouTube kanalı var. Onlar günlük <laughs> video atmış mı diye bakıp muhtemelen onların videosunu izliyorumdur. Ya da Netflix'ten bir şey izliyorumdur şu anda. Ya da bir şeyler bakıyorumdur, bilemiyorum. Muhtemelen video izliyorum. Yemek yerken video izleyenlerdenim ben de. Bayılırım yani. Yani şu anda size ne izlediğimi hatırladım ama şu an <laughs> söylemeyeceğim. Belki başka bir videoda söylerim. Bu arada tık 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 videoyu beğeninler lütfen. Sizleri seviyorum. Bu da benim planörüm. Yani ajandam arkadaşlar. O gün yapılacakları tik atarım. Yapmadıysam ertesi güne tekrar yazarım yap diye. Ondan sonra işte motivasyon cümleleri yazarım belki kendime. Aynen bu hayatı bu kadar seviyorum işte. <laughs> Oh, birkaç yudum daha alalım salatamızdan. Bir de su içiyorum. Muhtemelen evde sodam bitmişti. O yüzden su içiyordum. Yoksa ben soda içerdim. Çünkü soda içmeye bayılıyorum arkadaşlar bu arada. Cidden size akışkan bir şekilde günlük neler yaptığımı iki farklı bölüme bölerek anlattım size. Ama her gün böyle mi oluyor? Gerçekten bu rutin videolarında her gün herkes kurulu bebek gibi bunları mı yapıyor derseniz asla arkadaşlar olmuyor. Ben de her gün bunları yapmıyorum. O yüzden size gerçekleri de göstermek istediğim için bu video gerçek rutin videosu. Şimdi onları da izleyelim.
Mesela işte aynen böyle bazen uzanıyorum. Uzanıyorum, kendi kendime düşünüyorum. Kendi kendime uyuyor, uyuyor triplerine giriyorum. Kendi kendime telefonla oynuyorum. Kahve içiyorum ve 365 farklı konuda kafamda Aristo, Plüton ve ben tartışıyoruz arkadaşlar. Ve duvarları, tavanları falan izleyip bak şimdi düşüncelerden sıkılıyorum. Sonra aynen bu şekilde kalkıp gidiyorum yatağıma.
Mesela bazen gerçekten çok çok geç kalkıyorum. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim zaman şartlara göre şekil değiştiren değişik bir kavramdır ve gerçekten bu benim rutinim diyebileceğim az şey var. Ve arkadaşlar ben şuna inanıyorum. Her yol çatallanır ve siz bir yol seçersiniz. Yani bir durumda belki de çok fazla seçenek mevcuttur ve artık sizin yeni hayatınızda seçtiğiniz o yol belirler. 6 ay önceki rutinimle şu anki rutinim bambaşka. Ve eminim ki bundan bir ay sonra rutinim gene değişebilir. Tabii ki bir gün rutinim diye başka videolarda çekebilirim. Mesela Ali ile bir tane video çekmiştik rutinim diye. Ve biz gerçekten rutin olan şeyleri yapmıştık. Ve ben hiçbir şeyin tek bir şey olmadığına inanıyorum arkadaşlar. Yani siz bu cümleden ne anlıyorsunuz? Aşağı yorumlara lütfen yazın. Birlikte fikir alışverişi yapalım. Böyle Ceren senin her gün olmazsa olmaz yaptığın bir şey nedir diye sorarsanız inanın ki bazen kahvaltı etmiyorum. Bazen yani akşam yemeği yemiyorum. Bazen hiç oturmuyorum. Bazen hiç ayağa kalkmıyorum. Yani dediğim gibi zaman şartlara göre değişkenlik gösterdiği için planlı programlı olmak çok önemli. Ve gerçekten başarıya giden şeyin ne istediğini bilmekten geçtiğini düşünüyorum. Ve siz ne istediğinizi bilip o şey için elinizden gelen her şeyi yaptığınıza inanırsanız eğer bir şekilde hayatınız planlanıyor. Aslında iki farklı rutin izlettim size ve evet gerçekten de genel olarak yaptığım şeyler anneme gitmek, ablamın kızlarıyla takılmak, arkadaşlarımla buluşmak. Mesela bizim Ali ile anlaşamadığımız en önemli nokta bu. Hayatı böyle stabil devam etsin istiyor ama ben de diyorum ki hayatta yaşadığımız şeyler hayatın neler getirdiğine göre değişebilir. Yani bu rutininden çık diyorum. Anlatmak istediğim ve bu videonun başlığına gerçek rutinim yazmamın sebebi aslında bu videoda anlatmak istediğim sıkı sıkıya bağlı olduğum bir rutinim olmadı. Ve gerçekten sizin varsa aşağıda yorumlara yazın arkadaşlar. Belki de bir dönem o kadar rutinlerime bağlı kaldım ki o dönem yoruldum ve artık daha rahat yaşıyorum. Ve ne yapacağımı, neyi nasıl ne kadar yapacağımı bildiğim için de ona göre günümü şekillendiriyorum. Mesela bir tane arkadaşım vardı. İnanılmaz rutinlerine bağlı, inanılmaz kuralcı ve mesela 4'te buluşacaksak 4'te buluşacağız. Öyleydi. Ertesi haftalar diğer haftasını planlamaya çalışırız. Bir şey yazıyorsun. Şimdi sen çarşamba günü oturup diğer pazartesiyi planlıyorsun. Ve ben de derdim ki hep önümüzdeki 4-5 günde bir şey olabilir pazartesi için. Yani buna da hazırlıklı ol. Çünkü hep rutinleri gerçekleşmediğinde ya da pazartesi günü o şeyi yapamadığımızda stres olurdu, gerilirdi ve sinirlenirdi. Bize falan trip atardı. Ama bunun bir anlamı yok arkadaşlar. Planlı olun. Ne istediğinizi bilin. Kendinize bir hedef belirleyin. Zaten bunlar çok klasik şeyler. Ve zaten bunu yapacağınıza inanıyorum. Anlatmak istediğim arkadaşlar işte benim rutinlerim böyle. Ama ben şey de düşündüm. Mesela Rutinlerimi böleceğim. Mesela bir günlük bir şey bir şey rutini, bir şey bir şey rutini diye güzel ve komik videolar çıkartmak istiyorum. Aşağıya siz de ne rutinimi görmek istiyorsanız onu da yazabilirsiniz bu arada. Böylelikle de gerçek rutin videosunun sonuna geldik. Ya bu videoyu da ne zamandır gerçekten çekmek istiyordum. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.